The way do you, the way do you don't need an old man.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar dereceli girdik. Banları görüyorsunuz. Ben Karma banladım. First pick'ten Lulu geldi. Rakip Kayle gösteriyordu, almadılar ama keşke alsalardı. Bizim top lane'e Kayle gösteriyor adam, umarım almaz. Brand geldi rakipten. Avrupa serverındayız bu arada arkadaşlar. Alistar Brand geldi. Brand ya A P C yapacaklar Doğu koridorda ya da mid'e de gelebilir. Onu göreceğiz, anlayacağız birazdan. Top lane'e tank alması gerekiyor aslında şu an. Front alması lazım. Ama almayacak gibi görünüyor. Neyse, Galio aldım. Mecbur.
Yeri göğü sarsacağız.
Rakipte üç tane hard tank var. Bizde bir tane bile yok. Gragas tank kasmaz gerçi ama. Ben avcı titan gireceğim buraya. Çok, çok fazla C C var karşıda. Alistar, Brand, Gragas, Wukong. Xayah bile C C atıyor. Karşısı C C change. Bayağı sağlam pick attı rakip. Bizde de iki tane carry var. Bir suikastçı var. Bu maç yani benim A P hasarıma çok ihtiyaç yok aslında. Elektrik ver girmeyebilirdim ama top üç Kayle'mış bu arada. Oo. Umarım iyi oynuyordur. Bakalım nasıl bir maç geçireceğiz. Xayah bitkinlik girmiş. O Kha'Zix counterladı bir tık.
Brand Ignite girmiş. Mid'de oynuyor. Gragas top lane. Karşıda iki tane A P var. Hard. Büyü savunması gerekecek bu maça. Xayah'ın çok hasarının yeterli olacağını sanmıyorum. Alistar da zaten A P vuruyor. Wukong A D kasacak. A D hasarını tamamlamaya çalışacak. Rakibin kompozisyonu bizden çok daha iyi. Bizim de Jinx ve Kayle'ı çalıştırabilirsek eğer, yani bunlar da late'de çalışacak. Late'e kadar zor işimiz. Erken oyunu dümdüz kaybediyoruz. O ilk ejder de Alev. Muhtemelen Alev'de oyunu vereceğiz.
Burayı yerle bir edeceğim için şimdiden özür dilerim.
Yani rakip iyi oynadığında burayı kazanmama şansı yok. Bu piti. Bakalım erkenden bir lead alabilirsek bir şekilde. Rakip kuşları wardladım ama ward'u sildi.
Şenlik ne tarafta?
Wukong orada bekliyormuş. Akıllı çocuk.
Dümdüz. Büyü bana vız gelir. Dümdüz. Demacia'yı çok seviyorum.
Brand W mu açtı acaba?
Başka yer görmedim zaten.
Şimdi hemen pushladık burayı. Farm kaybetmedik. Güzel. Şuradan bir Wukong'u göstereyim. Niye beni kovalıyor?
Oh be! Kanatlarımı açmak iyi geldi.
Alistar buradan çıktı. Bak bak. Ona biraz vakit kaybettireyim.
Hadi hadi! Daha insanlara ilham vereceğiz.
Şöyle bir Trebuch'a ward gelmiş mi? Gelmemiş.
Çifte kanat. İşim gücüm uyumak, uyanmak ve kırıp dökmek. Seni tamire muhtaç edeceğim.
Güzel hasar verip çıktık Brand'e biraz.
Çifte kanat.
Ben lane'i pushluyorum. Belki Scuttle'la kapışırız diye ama Wukong aşağıya petledi.
Yürümeye bayılıyorum. Ayak seslerim yeri göğü inletiyor. Dövüşmemiz şart değil ama yine de dövüşelim. İşim gücüm uyumak, uyanmak ve kırıp dökmek.
Aşağıda bir baskın mı var? Yok. Kha'Zix bak oynuyor Gragas'ı. Flash'ını da aldı ama keşke ben de çıksaydım oraya. Çıksam kill'i alır mıydık? Flash'ı yok şimdi Gragas'ın. Flash'ı yok. Bir daha oynayabiliriz ya.
Yürümeye bayılıyorum. Ayak seslerim yeri göğü
Çok eğlenceliyim ya.
Ama Alistar nasıl bu kadar rahat oynayabiliyor onu anlamadım.
inletiyor. Çifte kanat.
Hadi oğlum Jinx. Bir tane daha vur. Çok iyisin. Geliyorum Jinx.
Kucağıma flash attı Xayah orada. Güzel, Xayah'ın flash'ı yok. Bitkinliği de yok. Tertemiz oyun başlangıcı. Böyle devam edersek winleriz oyunu. No.
Knockout!
No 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 no. Oh be, ölmedim galiba. Ultisi yok Brand'in. Aa, ben şu burayı pushlamak istiyorum ya.
Şenlik ne tarafta? Dövüşmemiz şart değil ama yine de dövüşelim.
Çok iyi be. Alev ejderine. Flash'ım yok ama olsun. Brand'in ultisi yok. Yukarıda Kayle ultisi gitmiş. Öldü o Kayle.
<laughs> İnsan eşyalarına bayılıyorum.
Ah be Kayle, bu hatayı nasıl yaptı bilmiyorum ama öldü. Q vuracak. Hadi o da ölsün bari. Hadi Jinx ultisi. Of, çok iyi lan Jinx ultisi. Helal oğlum.
Oh be! Kanatlarımı açmak iyi geldi.
Bayağı word. Şimdi ben alameti wardlayıp geleceğim Ejder'e. Ama Ejder'i isteyeceklerdir ya bunlar. Bakayım, ready var. Şunun base'ini bozalım bir.
Dümdüz.
Sana base yok.
Aha, gel bakayım. Hadi hadi, daha insanlara ilham vereceğiz. Dövüşmemiz şart değil ama yine de dövüşelim. Selam millet. Oh be! Kanatlarımı açmak iyi geldi. Knockout!
Arkaya da sıçra. Çok iyi. Güzel oynadık arkayı. Güzel ya, kazandık bu oyunu sanki. Şimdi hemen bir Merc bot çekeceğim arkadaşlar bu rakibi. Direkt Merc bot.
Hadi hadi, daha insanlara ilham vereceğiz.
Yukarıda ilk kule gidiyor. Hemen ilk kuleye koşmamız lazım. Late'imiz çok güçlü ya. Rakibi late'de direkt yeniyoruz zaten. Early'yi de kazandık biz neredeyse.
İşim gücüm uyumak, uyanmak ve kırıp dökmek.
Wukong'a geliyorum. Bak bak, arkaya dönmemiz lazım.
Knockout!
W'yu kaçırdım.
Şenlik ne tarafta? Çifte kanat!
Abi gelsenize buraya.
Yürümeye bayılıyorum. Ayak seslerim yeri göğü inletiyor.
Hadi bir saniyede Q'm, Q'yu atsam iki kişi alacağım neredeyse. O da öldü. Burayı nasıl bu kadar ağır kaybettik biz ya? Lulu'nun ultisi duruyormuş. Aa, ben de diyorum ki niye kaybediyoruz burayı? Lulu'nun ultisi duruyor çünkü.
Demacia'yı çok seviyorum. Başka yer görmedim zaten.
Herald gitti.
Siz savaş yokken ne yapıyorsunuz yahu? Dümdüz.
Gragas oynuyor ya. Kayle hiçbir işe yaramıyor. Bu bizim Jinx'le oynamamız lazım şu an.
Şenlik ne tarafta?
Oğlum ne yapıyorsun ki burada bebeğim sen?
Hadi başlayalım.
Amaç ne?
Hop yavaş.
Çifte kanat.
Dans ediyoruz şaka gibi ya.
Hadi hadi. Daha insanlara ilham vereceğiz.
Siz baskı verin buraya, botu pushlayıp geleceğim.
Dümdüz. Dümdüz. Aha, gel bakayım. Dümdüz.
Wukong'u yakalar mıyız?
Şenlik ne tarafta? Hadi başlayalım.
Bunu saldık. Bir de oynayacaklar.
Dümdüz. Yürümeye bayılıyorum. Ayak seslerim yeri göğü inletiyor. Çifte kanat. Çifte kanat.
Abi bu ne ya?
Silahın kadar konuş.
Buraya dive atarlarsa yok oluruz ha.
Gel bakayım. Seni
Ya da biz yok ederiz.
Bu yıldızdan aman dileyeceksin.
Ah, bitkinlik yedi. E yeme, E yeme, C C yeme. Onu da kestin. Çok iyi. Ah.
Aştı. Son nefesini verdi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ejderi aldık mı? Aldık ejderi, çok iyi. Sağlam sattılar burada.
Knockout.
Tarayıcıya geçsem daha iyi olabilir.
Çifte kanat. Şenlik ne tarafta?
Şimdi red buff var. Şu red buff'ı alsak. Abi şurayı kim pushlayacak?
Hadi başlayalım. Yürümeye bayılıyorum. Ayak seslerim yeri göğü inletiyor.
At lan aşağı.
Demasya'yı çok seviyorum. Başka yer görmedim zaten.
Güzel flank dedik buraya.
En iyi dostu.
Herald'ı tek başına alır. Biz de mid'i açalım. Aha, Gragas ne yapıyor orada?
Konuş.
İşim gücüm uyumak, uyanmak ve kırıp dökmek.
Hop yavaş.
Xayah farmı alıp gitti. Mid'i açamadık.
Oh be! Kanatlarımı açmak iyi geldi.
Yıldız muhafızının en iyi dostu.
Burayı vermeyecekler. Sal burayı ya. Rabadon'un bitti. Şu şapkayı bir takmamız lazım kafaya. Güzel, iyi durumdayız. Jinx'imiz çok fet. Buna taşıttırırım ben oyunu.
Çifte kanat. İşim gücüm uyumak, uyanmak ve kırıp dökmek.
Bakayım ne oluyor orada. Jinx'e bir oynayın lan buraya. Atla Kha'Zix. Atlasaydı verecektim de.
Demasya'yı çok seviyorum. Başka yer görmedim zaten.
Dövüşmemiz şart değil ama yine de dövüşelim.
Alistar'a baksana, dümdüz koşuyor üstüme. Lavukların tiplere bak ya.
Hadi hadi, daha insanlara ilham vereceğiz.
Bak oradan geçmeye çalışıyor.
Dümdüz.
Hemen şu aşağıya koşalım.
Bu da benden hediye.
Aa, can bas. Ya Lulu. Bir shield mield ver. Ben niye bu kadar hasar yiyorum ya? Çok saçma. Benim biraz daha tanklaşmam lazım. O yüzden ben işi çekeceğim.
Kızdan aman diyeceksin.
Late'imiz güçlü olduğu için kapatamıyoruz şu an oyunu. Biraz daha item çıkması gerekiyor takımın. Yeterli hasar yok takımda.
Şenlik ne tarafta?
Hop gidiyoruz.
Oraya bir ulti baksak. Hadi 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 hadi. Yetişelim oraya.
Selam millet.
Vereceğim yoktu.
Kanatlarımı açmak iyi geldi.
Buradan F F gelir mi rakipten? Bir F F vibe'ı alıyorum bu rakipten ama. Oyunu bitirmeye mi gidiyoruz? Bitmez ki oyun. Bitmez ki oyun. Hadi lan, ölmedim ama. Bir canı kaldı. Abi ejder var. Kha'Zix'in yaptığı harekete bak ya. Komedi.
İşim gücüm uyumak, uyanmak ve şurup dökmek.
Harbiden komedi. Şunu alsana Kayle. Aa, base'ini bozdu.
Gel bakayım.
Bu beni de keser ya. Çok saçma uçar.
Çifte kanat.
Çifte kavrulmuş.
Hadi lan vur şunu artık. İnanılmaz ya. Maçı var ya, sattık bir anda. Oyun bitmez ama atladılar. Ya Lulu da mı öldü? Lulu'nun ultisi gitti. Bak işte ya. Ha girdi lan, onu girip kessene. Şu barona bir görüş atın. Ya şu abi solo queue harbi nefretlik ya. Adamlar kafalarına göre hareket ediyor abi. Sıfır takım oyunu ya. Ya şu rahat kazanacağımız maç ne hale geldi, şuna bak. Ben bota ineyim. Ultim on saniye. Ultiyle gelirim oraya. Şimdi benim engage atmam lazım. Orayı Kha'Zix pushluyor.
Hadi hadi, daha insanlara ilham vereceğiz.
Kha'Zix'in ne işi var orada onu da anlamış değilim ama. Kayle'ın side'a gitmesi de yanlış bu arada.
Vız gelir.
Farm alamıyorum. Hmm, Kayle'a gidiyorlar.
Selam millet.
Tamam, kes bunu.
Dönüşmemiz şart değil ama yine de dönüşelim.
Güzel. W'yu beklettim bilerek. Şuradan red'i bir çalalım.
Büyü bana vız gelir.
Red'i aldık Jinx'e. Çok iyi. Bak buraya ben bir anda engage atabilirim ha. Dar alana. Gelin üstümüze çekelim rakibi. Bak bak buraya gireceğim. Buraya gireceğim.
Seslerim yeri göğü inletiyor.
Tüy yağmuru.
Aha, gel bakayım.
Öldü o. Ölmedi mi?
Hadi hadi, daha insanlara ilham vereceğiz.
<laughs> İnanılmaz. Oyun kadime kaldı. Bu oyunu kaybedersek şaşırmam bu arada. Harbiden.
Knockout.
Ya adamlar eksik. Tamam mı? Range veriyorlar. Flash atacağım diyorum. İleri atıyorum. Gel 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 al burayı. Verdim ya.
Knockout. Demacia'yı çok seviyorum. Başka yer görmedim zaten.
Kayle yok burada, savaşamayız. Baron gider. Bunlar barona mı giriyor acaba? Yok. Ben işi çektim. Ben şu iteme gideceğim.
Yürümeye bayılıyorum. Ayak seslerim yeri göğü inletiyor.
Ben bir engage atıp maçı bitirmem lazım da abi. Takım savaşmak istemiyor ki bizim, ben anlamadım. Flash'ım da yok şimdi. Alın şu wardları.
Aha, gel bakayım. İşim uyumak, uyanmak ve kırıp dökmek.
Bak Wukong'un canı bir. Wukong'un cana bak.
Rakip katledildi. İkide iki.
At oğlum aşağı. Sen de gel Gragas.
Katledildi.
Hop yavaş.
Gelin lan buraya. Barona gir, barona.
Kanatlarımı açmak iyi geldi.
Kayle split push atıyor orada. O da iyiymiş. Şimdi Gragas buraya bir ulti atsa Kha'Zix ölür bu arada.
Düz.
Geri çekil lan.
Düz. Yürümeye bayılıyorum. Ayak seslerim yeri göğü inletiyor.
Yavaş.
Çifte kanat.
Silahın kadar konuş.
Baronu çaldı mı? İnanılmazsın Kha'Zix. Kadim var, kadim. Kadim var, kadime gir, kadime gir. Abi baronu çaldırdı.
Demacia'yı çok seviyorum. Görmedim zaten.
Ya senin ben oynadığın oyunu var ya. E Wukong yaşıyor. Xayah yaşıyor. Kadim alırlarsa.
Yürümeye bayılıyorum. Ayak seslerim yeri göğü inletiyor.
Brand de var. Lan burada çok fazla hasar var.
Çifte kanat. İşim gücüm uyumak, uyanmak ve kırıp dökmek.
Al şu Blue'yu. Çocuğa her şeyi salıyorum maçı taşısın diye abi. Yine de sıkıntı yaşıyoruz ya.
Seni tamire muhtaç edeceğim.
Bunu da çaldırırsa ne olacak?
Demacia'yı çok seviyorum. Başka yer görmedim zaten.
İyi bari yetişemediler. Şunu versek vallahi maç gitti ha.
Gel bakayım.
Abi şunu yapmam mı lazım illa ya?
Yürümeye bayılıyorum. Ayak seslerim yeri göğü inletiyor. Selam millet.
Yotun nonosho. E, F F geldi rakipten.
Silahın kadar konuş.
Ya şu oyun bu kadar zor olmamalıydı arkadaşlar. Gerçekten ben anlamadım. Abi taşıyıcı hero almazsam böyle oluyor işte. Galio Malio oynamıyorum bir daha. Bu videoda son, <laughs> son Galio videomuz olabilir bu. yirmi L P geliyor arkadaşlar Master'da. Buna verelim M V P almış. Şuna bak, Kayle benden az hasar vurmuş. Kha'Zix benden az hasar vurmuş. Bu nasıl bir takım ya böyle? Üstad üst. Bir tane üstad var. Bizde full usta mı? Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.